Şimdi biz açıkçası sürecin bu saatten sonra öğrencinin beklediği şeylerden de bahsetmemiz gerekiyor. Yani orayı da anlatalım, sonra süreci neticelendirelim.
Evet.
Şimdi öğrencilerimiz bir panik halinde. Çünkü işte uçuş yasakları var, vize başvuruları iptal oldu. Benim onlara söyleyeceğim şey şu: acele etmesinler. Yani çok kısa bir süre içinde, çünkü Türkiye biliyorsunuz bayram sonrasında normalleşme sürecini hızlı bir şekilde hayata geçirecek. Hatta 11 Mayıs itibariyle normalleşme sürecinin birinci aşaması hayata geçirildi. 15 Haziran itibariyle ikinci aşaması hayata geçecek. Yani biz artık üniversitemize dönebileceğiz. Bu şekilde evden de evet, home office çalışıyoruz ama üniversitemizi çok ciddi anlamda özledik.
Ya inşallah. <laughs>
Onun için 15 Haziran'dan sonra biz üniversitemizde olmaya, öğrencilerimizi orada görmeyi, öğrencilerimizi orada sorularını yanıtlamayı inşallah planlayacağız. Onun için benim öğrencilere tavsiyem acele etmesinler, beklesinler. Bu süreç normale dönecek ve inşallah Allah'ın izniyle Eylül ayı itibariyle hiçbir öğrenci sorun yaşamadan eğitim ve öğretim faaliyetimiz başlayacak diye umut ediyoruz. Bu konuda dua ediyoruz. Öğrencilerimiz tercih edebilecekleri en güvenlikleri acentayla çalışmaları ya da direkt üniversite ile iletişime geçmeleri onların bu süreçten olumsuz etkilenmelerini engelleyecektir. Haricinde ben şunu söyleyeceğim. Öğrencilerimizin çok spesifik, çok özel soruları olabiliyor. Bu yayın olduktan sonra bu yayının altına yorum yapabilirler. Yayınla ilgili sorularını biriktirebilirler ve bu konuyla ilgili taleplerle ilgili biz gerekirse de öğrencilerle buluşabileceğimiz şekilde bir soru cevap şeklinde yeniden öğrencilerimizin karşısına çıkabiliriz.
Evet. Evet, yeniden bir canlı yayın olmasa bir yaparız yani, böyle sorular çoğalırsa. Ya aslında dediğiniz gibi çok hızlı bir şekilde yani şu anda azalma da var virüste.
Evet.
Yani Sağlık Bakanlığı bu arada çok iyi çalışıyor. Normale zaten döneceğiz, bu öngörüdeyiz.
Evet.
Hiç durmasınlar yani. Şimdiden üniversite zaten kayıtlarımız açık, fiyatlarımız uygun, istediği bölümlere kayıt olabiliyorlar. Aşağıda numaralarımız da mevcut. Size de teşekkür ederim yayınımıza katıldığınız için, vermiş olduğunuz sorulara cevap verdiğiniz için, vakit ayırdığınız için.
Evet. Ben teşekkür ederim Atamurat Bey. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz. Sağ olun. Hoşça kalın.
Sağ olun.